Bekliyor bizi yirmi yedi yirmi sekiz Eylül'de efendim.
Efendim ilkini yirmi yedi Eylül'de yaptık iki bin yirmi dört yılında. Bunu yapmamızın en önemli sebebi, e, biraz önce de söylediğimiz gibi Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili ve büyük bir zenginlik bu. Ve Türkiye ülkemiz bunu özellikle Kaş, Kalkan, Göcek, Marmaris, Fethiye alanlarında çok zengin kullanıyor. E, ancak Bodrum ve Bodrum'un üstüne doğru geldiğimizde Didim, Kuşadası, Çeşme ve Ayvalık'a kadar olan kısımda da alt tarafta daha çok yat şeklinde, yukarılarda ise biraz yelken şeklinde bunu görebiliyoruz. Çünkü Ege'de en büyük avantajımız Allah'ın bize lütfettiği rüzgar. Bu rüzgar bizim için çok çok kıymetli, çok çok önemli bir e, figür. Ve e, burada da Çeşme ve Alaçatı'nın denizden daha fazla faydalandığını ve bunu başardıklarını görüyoruz. Ama ne hikmetse Çeşme'yi burnu geçtikten sonra Çanakkale'ye kadarki olan bu ülkemizin bu bölgesinde böyle düzenli, e, denizi, yelkencileri tatmin eden bir etkinlik veya bir oluşum görmüyoruz. Bunu e, kimileri diyebilir ki buradaki Ege'nin sert rüzgarları e, o, o yüzden dolayı müsait değil. Kimileri der ki olur mu canım, burada da bir sürü ada var. Bu adalar büyük bir zenginlik, yakın yakın bir takım adalardan oluştuğu için adaların arkasına sığınabilme, rüzgardan korunma avantajı veriyor diyebilir. Kimileri diyebilir ki burada ilgi görmediği için, potansiyel olmadığı için burası lojistik anlamda ve gastronomide gelişmiyor diyebilir. Biz bunların hepsini kenara koyduk. Dedik ki yüzyıllardan beri rüzgarın evi olarak adı geçen Foça aslında bulunduğu önündeki adalarla birlikte tam bu konjonktörde, yani İstanbul'dan çıkıp her sene aşağıya güneye gitmek isteyen yelken ve yat severlerin uğrak yeri olmak zorundadır. Ve yeni Foça'mızda da bir tane marina yapılmasından sonra Foça'nın aslında buna e, hedef olarak kendisini alması gerektiğine inandık. Ve bu konuda da baktık ki özellikle bakir olan bu Çeşme, Çanakkale arasındaki bu noktada Ayvalık'ın etkinliklerde zayıf kaldığını, Çandarlı'nın ve Dikili'nin de bu noktada zayıf kaldığını ama bu rolü yeni Foça ve eski Foça olarak bizim üstlenebileceğimizi ve e, özellikle Kuzey Ege diye tabir edilen bu bölgenin e, tekrardan işlenmesi gerektiğine inandık. Bu noktada da hedef kitlemiz yelkenciler oldu. Çünkü gerçekten Kuzey Ege yelkenciler için bulunmaz bir e, zenginlik. Hemen hemen on iki ay sürekli rüzgarın eksik olmadığı ve bu rüzgarla da yelkenlerin fora yapıldığı bir e, bize Geniş bir mecra bırakıyor. O yüzden dolayı da yelkencilerle biz bu işe başladık. Çünkü yelkenciler hedef kitle olarak da denizi seven, entelektüel ve ekonomik durumları da son derece iyi olan bir e, misafir portföyü, hedef kitle bizler için. E, ve biz bu hedef kitlenin dikkatini özellikle Foça ile birlikte Kuzey Ege'ye çekmek istedik. Çünkü buradaki amaç Kuzey Ege'nin tanınması, turizminin gelişmesi ve yaratılan katma değerden de bir refah payının bu ilçelere bırakılmasıdır. E, tabii ki bu tanıtımla oluyor. Tabii ki bu bir takım etkinliklerle oluyor ve biz bunu iki bin yirmi dörtte yaptığımızda çok ses geçirdi, getirdi. Bu noktada siz değerli basının da ciddi bize bir katkısı oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Herkes buna inandı. Herkes bunun arkasında oldu. Fevkalade başarılı bir etkinlik geçirdik ve hemen arkasından kolları sıvadık. iki bin yirmi beş yılı için bunu komşu adalardan da katılım sağlayalım dedik. Yine bu sene Sakız'dan ve Midilli'den gelen e, Yunanlı dostlarımızla, deniz severlerle, yelken severlerle beraber buluşacağız. Artık bu sene bunu uluslararasına getirdik. Amacımız üçüncü yılda bunu daha da fazla katılımcı, katılımcı sayısıyla beraber Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, tanıtımlar fonundan bir destek alarak kendi kendine finanse eden ve kendi ayakları üstünde duran Foça'ya ait kalıcı bir tane etkinliğin, festivalin devam ettirilmesi. Bu bir yarışma değildir. Bu bir festivaldir. Yani şöyle söyleyeyim, e, Midilli'den, Sakız'dan, Çeşme'den, Urla'dan, Dikili'den, Yeni Foça'dan, e, Çandarlı'dan ve Eski Foça'dan e, kalkan bütün yelkenliler Karaburun'daki verdiğimiz koordinat noktasında buluşuyor. Saat on bir gibi hepsi topluca oradan yelken açıyor ve e, ikinci Mersinaki dediğimiz Orak Yarımadası'nın orada e, finale geliyorlar. Ve geldiği zaman da e, saat üç buçuk gibi filan orada olacaklar. Üç buçukla altı, altı buçuğa kadar bir e, free time veriyoruz. Yani serbest zaman. O saatten sonra yine bizim zodyaklarımız da var, zodyaklarımız da onların servis botlarıyla karaya çıkıyorlar. Biz burada ana sponsor olarak onlara akşam yemeği açık büfe veriyoruz. Ve daha sonra da hep birlikte festival yüzümüz olan Sayın Ayhan Sicimoğlu ile beraber çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Tabii bu e, müzik etkinliğinden önce e, İzmir e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ı davet ediyoruz. Sayın Valimizi davet ediyoruz. İlçe Belediye Başkanımız Foça Belediyesi bunu destekliyor. Foça Kaymakamlığımız destekliyor. Sahil Güvenliğimiz, Liman Başkanlığımız, birçok sponsorumuz var burada bu etkinliği destekleyen.
E, ve bu festivale katılanlara tabii ki sürpriz ödüllerimiz var. Mesela en geniş karnı olan tekneye Tombul Abla ödülü veriyoruz. E, ilk Foça'ya gelene Foça'yı en çok seven ödülü veriyoruz. Son gelen tekneye denizi çok seven ödülü veriyoruz. Küçük tekneye minnak ödülü veriyoruz.
Ne güzel.
Sadece e, hanımefendilerin bulunduğu, yani bütün crew dediğimiz oradaki miçosundan, tayfasından, kaptanına kadar teknede sırf bayanların olduğu tekneye Amazonlar ödülü veriyoruz. Böyle sempatik isimlerle onların bu festivale destek vermelerini e, bu şekilde kalıcı ve hatıralarda iz bırakmak adına bir takım ödüller veriyoruz. E, bu da e, festivali biraz daha neşelendiriyor, biraz daha sempatik hale getiriyor. Ve akşam Ayhan Sicimoğlu'ndan sonra ise e, Montebella diye bir gecemiz var. D J Performans Fatih Can ve gerçekten yanda goga kızlarımızla saksofon ve aynı zamanda ritimle beraber artık Ayhan Bey'den sonraki kalan sahnede onlarla müthiş bir gece yaşayacağız. Ertesi gün yine bir açık büfe kahvaltısı ve bütün katılımcılara şart olmazsa olmaz her sene rengini değiştirdiğimiz, her etkinliğe göre değiştirdiğimiz e, festival tişörtlerimiz dağıtılıyor.
Turuncu olmuş bu sene, çok tatlı almışlar.
Bu sene turuncu, geçen sene indigoydu ve turuncu tişörtlerimizle beraber herkes katılıyor ve e, bu tişörtleri giyeceğiz.
Gösteriyor ekranda da. Cengiz.
Bu tişörtlerle de hepimiz eşitiz. Hepimiz tek bir şey için varız. Bu festival ve e, buradaki etkinlikler için varız diyoruz. Sabahleyin de açık büfe kahvaltılardan sonra yelkenler, e, yelkenler fora diyor ve Atatürk Adası'nın etrafından Foça'ya gelirken bir sekiz çiziyorlar önce. Bu sekizde Foça'mızın, eski Foça'mızın içinde halkı selamlıyorlar. Daha sonra Atatürk Adası'nın etrafından Atatürk'e sanki bir selam gönderir gibi etrafından dolaşıp adanın sekiz rakamını yapıp sonsuzluk işaretiyle beraber Midilli'deki dostlarımız adalarına, diğer değerli yelkenci kardeşlerimiz ise kulüplerine dönüyorlar. Biz bunu her sene yapıyoruz. Ee, önümüzdeki sene biz bunu iki gün yapmayı planlıyoruz. Ee, festival yüzü olan Ayhan Sicimoğlu'nun yanına bir